T V yüz ekranlarında, Biz Bize stüdyolarında her pazar olduğu gibi muhteşem bir pazara hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün sizler için harika bir bölüm hazırladık.
Herkese iyi pazarlar. Yine şahane konu ve konuklarla sizlerleyiz. Biz Bize başlıyor.
Sağlıksız beslenirsek ne olur? Kötü bir öğün yaptığımız zaman bunu nasıl telafi edebiliriz? Diyetisyen Bahadır Bilir, sağlıksız öğünlerin ardından nasıl besleneceğimizle ilgili önemli tüyolar verecek, alternatif öğün tarifleri paylaşacak. Estetik operasyonlarda yeni uygulamalar neler? Son dönemin en çok tercih edilen estetik işlemleri hangileri? Deri kanseri hastalarına hangi estetik operasyonlar uygulanıyor? Estetik ameliyatlar sürecinde hastaları neler bekliyor? Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Orkun Uyanık anlatacak. Bel ve boyun neden ağrır? Bel boyun ağrıları nasıl tedavi edilir? Ameliyatsız tedavi yöntemleri neler? Hamilelere de bel fıtığı tedavisi yapılabilir mi? Bel ve boyun ağrısı tedavisinde hangi durumlarda ameliyat gerekli? Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağatay Kemerli yanıtlayacak. Bilinçaltı nedir, nasıl çalışır? Bilinçaltı programlanabilir mi? Bilinçaltını programlayarak hedeflerimize daha kolay ulaşabilir miyiz? Bilinçaltımızda yer alan inanışları değiştirmek mümkün mü? Kişisel gelişim uzmanı Doktor Turhan Güldaş cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Evet, Biz Bize stüdyolarında ilk konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağatay Kemerli bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bel ve boyun fıtığı tanı ve tedavisini konuşacağız. Herhalde e, dünyada en çok e, rastlanan rahatsızlıklardan e, biridir diye düşünüyorum fıtık, değil mi?
Konuşulan. Evet. Doğru. Aynen öyle. Önce,
Bel ve boyun ağrılarının nedenleri nelerdir? Onunla başlayalım önce.
olur. Öncelikle bir davetiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım anlattıklarımla e, bizi izleyenlere yeterli bilgiyi veririz.
Eminiz.
Şimdi e, bütün dünyada, yalnız ülkemizde değil, her yerde e, hastaların hekime başvurmalarının en önemli nedenlerinden biri bu bel boyun fıtıkları ve ona bağlı ağrılar. E, maalesef ülkemizde de bu çok sık görünüyor. E, tabii bu ağrıların nedenleri çok fazla. E, Ama en önemli nedenleri stres, günlük hayatımızdaki e, bazı dikkatsizlikler diyebiliriz ama ben genelde bu ağrıları ikiye bölüyorum.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi hepimizin başına gelmiştir. Eminim sizin de beliniz ağrımıştır. Bahadır Bey'in de beli ağrımıştır. Bunlar münferit, ara ara olabilecek, dikkatsizlikten kaynaklanan ağrılar.
Hı hı.
Bunlar çok önemsemiyoruz, olabilir. Ama bir de kronik ağrılar var.
Tabii.
Yani hayatımızın içine giriyor. Maalesef günlerce, aylarca bir şekilde çok küçük nedenlerle bizi rahatsız edebiliyor. İşte bu ağrıların nedenleri önemli. Bunların altından bir bel fıtığı, bir boyun fıtığı çıkabiliyor, bir omurilik darlığı çıkabiliyor, bir kireçlenme çıkabiliyor ki bugün onu özellikle bahsetmek isteyeceğim. Çünkü önemli bir konu ve önemli bir neden.
Hı hı.
E, genelde fıtık olarak değerlendirilen ama bu kireçlenmeye bağlı ağrılar aynen öyle bizim maalesef e, en sık rastladığımız problemlerden biri.
Karıştırılan. Hı hı. Hı hı.
E, ama dediğim gibi çok geniş bir yelpaze, çok büyük bir yelpaze.
Evet.
Bunları şimdi sizlerle beraber yavaş yavaş konuştukça ben daha iyi izah edeceğim.
Peki hocam, şunu bir sorayım. Ee, ne zaman e, yani her ağrıyı bel fıtığı olarak değerlendirip panik yapmaya gerek yok. Ne zaman bel fıtığından şüphelenmeli seyircilerimiz böyle bir şey düşünüyorsa?
Yok. Evet, şimdi tabii e, bel fıtığı aslında bel ağrıları çok sık görülen bir neden ama e, bel fıtığı bunların içerisinde belli bir neden teşkil ediyor. Yani aslında bel ağrısı çok sık görüyoruz ama bel fıtığı o kadar sık değil.
Hı hı.
Tabii bizler görüyoruz, bizim mesleğimiz bu.
Tabii ki.
E, ancak bu dediğim gibi birçok hastamız da bel ağrılarını çekerek hayatlarını sürdürüp e, bunun arkasına da peşine de düşmedikleri için belki fıtıkların hiç farkına bile varmıyorlar.
Tabii ki.
E, ancak yani bir yüzde olarak söyleyemeyebiliriz ama bel fıtıkları, e, bel ağrıları oldukça sık görülen e, nedenlerden biri.
Hı hı.
Fıtık bunların içerisinde de tabii önemli bir yer tutuyor.
Hı hı. Neyde şüphelenirim fıtıktan?
Yani şimdi e, tabii biz nörolojik olarak onları muayene yapıyoruz öncelikle.
Tabii ki.
E, bu kronik dediğimiz ağrılara geçtiği zaman, yani münferit ağrılar, yani belimiz ağrıdı, boynumuz ağrıdı, bu tek başına bir anlam taşımıyor ama bu süre geliyorsa, devam ediyorsa işte o zaman önemsiyoruz.
Hı hı.
E, hastanın genelde bacağına vuran bir ağrı oluyor.
Hı.
Siyatik diyoruz biz ona. E, sonra bu ağrı normal klasik ağrı kesicilerle geçmiyor. Yürümesi bozuluyor. E, ve problemleri arttığı zaman biz o zaman bunun altında bir organik problem, yani fıtık ya da daralma, kayma gibi bir Ciddi bir hastalık nedeni e, tahmin etmemiz gerekiyor.
Gibi. Hı hı.
İşte ondan sonra da M R'lar ve incelemeler ve muayene sonrası da bunlarla, ama şimdi hep konuşulanlar genelde siz de biliyorsunuz, çok sağlık programları yapıyorsunuz.
Hı hı. Tedavi yöntemine karar veriyorsunuz.
Fıtıklar, kaymalar, daralmalar hep ön planda ama bu ağrılar açısından bugün de benim özellikle bahsetmek istediğim çok sık görülen nedenlerden biri ve atlanan nedenlerden biri belde kireçlenmeler.
Hı hı. Hep. Hı hı.
Bunlar ciddi bel ağrısı yapıyor, fıtıkla karışabiliyor ya da başka hastalıklarla. E, tedavisi de aslında yapılabilecek bir şey. Özellikle bizim bir mottomuz var. E, kaliteli hayat, ağrısız yaşamdır diye. Bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü hastaları bize getiren ana neden ağrı sonuçta.
Kesinlikle. Ağrı tabii ki.
E, bu kireçlenmede e, faset dediğimiz eklemlerde olan bir kireçlenme, e, bunlar da ciddi bel ağrısı nedeni oluyor.
Nedeni oluyor.
Evet.
Peki.
Şöyle bir algı var.
Hı hı.
Ee, şimdi bel fıtığı veya boyun fıtığı olmadığı sürece tedavi de edilmesine gerek yok gibi bir algı da oluşuyor bazen halkta. O yüzden hani doktora gitmeme alışkanlığı da var.
Atlayabiliyorlar.
Bu sorun çok büyüyüp büyüyüp ortaya çıktığında e, anlıyorlar gitmeleri gerektiğini.
Tabii.
Tabii ortada hı hı.
Yani son aşama diyoruz biz ona. Son aşamaya geldiğinde e, işte demek istediğim de oydu. Hani kronik geliyor ağrılar, artık kronikleşiyor, müzminleşiyor ve ondan sonra hastalar dediğiniz gibi biz hekimlere başvuruyorlar. E, tamamen katılıyorum size. Doğru, doğru, doğru bir tespit.
Peki nasıl ameliyatsız tedaviler uygulayabiliyorsunuz siz bel ve boyun ağrılarında?
Şimdi e, öncelikle bu ağrıların teşhisi çok çok değerli. Biraz önce de bahsettim. Birçok nedeni var. E, doğru teşhis tedavinin yarısı.
Hı hı.
Yani öncelikle doğru teşhis yapmak lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, eğer ki bu ağrının nedeni organik bir şeyse, yani omurilik kanal darlığı, omurilikte, omurgada bir fıtık ya da daralma gibi bir problemse, e, o zaman tabii biz bunların derecelerine bakıyoruz. Kireçlenmelerde ise e, ağrıların ki önemli bir nedenini oluşturan bir şey o. E, kireçlenmelerde ise bu kronik ağrının nedeninin faset dediğimiz eklemlerde büyüme, kireçlenme olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
O zaman da ona e, cerrahi olmadan, yani ameliyatsız yöntemle, R F dediğimiz yöntemle e, tedavi ediyoruz. Ameliyat endikasyonları çok önemli. Tabii ona geleceğiz biraz sonra. E, onun için nörolojik defisit dediğimiz bazı hastalarda bulgular olması lazım.
Hı hı.
E, bel fıtıkların çok az bir kısmı ameliyata gidiyor ama ameliyat gerektirenlerin de E, mutlaka e, gecikmeden olması lazım. Bahadır Bey'in söylediği gibi de genelde bu atlanıyor, son zamana öteleniyor.
Ötelememek lazım.
Hekime gidip e, bunun tam teşhisi yapılamayabiliyor. E, gitme, gidilmediği için tam teşhisi yapılabiliyor. Çok kronik hale gidip ya da son aşamaya gelip maalesef cerrahiye gidiyor.
Kalabiliyor.
Halk
Evet.
Peki.
arasında şey algısı da yine çok fazla. Şimdi e, bel fıtığında ameliyat yanlıştır diyen taraflar, ameliyat doğrudur diyen taraflar.
Evet.
Bu ama tamamen halk arasında konuşulan.
Evet.
Yani doktora danışılmasına gerek yok. Biz <laughs> kendimiz biliyoruz.
Tabii. Çok haklısınız. Çünkü bir korku var, endişe var.
Hı hı.
Ama şimdi biz tabii otuz yıldır bu mesleğin içindeyiz.
Tabii ki.
Çok büyük bir tecrübemiz var. Tabii ki bizim gibi doktor, hekim, bütün hekim arkadaşlarımız çok çok tecrübeliler. Ee, iyi analiz edip cerrahiye gerek olup cerrahiye gerek olmadığını iyi ayırmak gerekiyor. Bunu ayırdığınız takdirde doğru teşhis koyduğunuzda zaten sonuç çok çok olumlu oluyor.
Kesinlikle. Çok çok iyi oluyor. Peki genelde bu soru çok soruluyordur diye düşünüyorum. Ee, hamilelere bel fıtığı tedavisi yapılabiliyor mu?
Evet, bu gerçekten güzel bir soru. E, çünkü biliyorsunuz bel fıtıklarının ağırlıkla bir ilgisi var.
Kesinlikle.
Maalesef hamile hanımefendiler de bir ayrı bir ağırlık e, tabi oluyorlar ve bunlar hayatlarının öncesinde, hamilelik öncesinde belki bir bel fıtıkları olabiliyor.
Ağırlık.
Bunun farkında oluyorlar ya da farkında olmuyorlar. Sonra bir hamilelik geliyor üzerine. Ama bu sefer tabii kilo artışıyla beraber o fıtık oldukça sıkıntıya sokuyor.
Ağırlık merkezi de değişiyor.
Ağırlık merkezi değişiyor, yük biniyor, fıtık iyice büyüyor. İşte bu, biz bu durumlarda e, özel tekniklerimizle bu hamile e, hanımefendileri sağlığına kavuşturabiliyoruz.
Hı hı.
E, onu onları kaderlerine baş başa bırakmıyoruz. <laughs> Çünkü bir bebekleri var. Yani bir canlı değil, biz iki canlıyla tabii.
Büyük bir stres kaynağı tabii ki.
E, ama o doğumun gerçekleşmesi için de o fıtığın alınması gerekiyor. Biliyorsunuz doğum çok önemli bir travmadır aslında.
Cerrahi bir operasyon mu gerekiyor hocam?
Cerrahi operasyon yapıyoruz ama şöyle e, uyutmuyoruz onları. Belden aşağı uyuşturarak hızlı bir şekilde ona uygun e, e, sedasyonlar dediğimiz sedasyonlar ve teknikle o fıtığı boşaltıp sağlıklı bir doğumunu önüne açıyoruz.
Hı hı. Hmm. Bu bilinen bir konu değildir eminim ki.
Bu tabii e, şöyle yani çok sık tabii karşılaşılan bir konu değil biz hekim arkadaşlar arasında ama bizim bizde tabii böyle çok vakamız oldu.
Aha. Tabii.
E, tabii onlara faydalı olabilmek bizi bir kat daha sevindiriyor.
Çok önemli tabii ki.
Çünkü belki bebek bebişleriyle, bebekleriyle alakalı bir kayıp durumu söz konusu olabilir. Biliyorsunuz anneler stres altına girdiği zaman
Tabii ki Allah korusun.
Hı hı.
e, bütün sağlıkları, hem kendi sağlıkları hem bebek sağlıkları etkilenebiliyor. E, ağrı da durulamıyor. Yani şimdi onu bekleyecek, termi doğumu sağlayacak bir süreye e, zamanları yok ağrıdan.
Tabii ki.
Çünkü biliyorsunuz bel fıtıkları, siyatik çok ciddi ağrı yapar.
Ee, evet, evet.
Yaşayan bilir.
Yani aslında şunu demek istiyorum. Ee, cerrahi endikasyonlarda gerekliyse, yani ameliyat gerekliyse üç önemli kriter var. En önemlisi tabii ki çok tecrübeli, iyi bir hekimle bu iş olduğunda. O hekimin kullandığı mikroskop, cerrahi malzemeler en iyisi ise, iyi de bir hastanede olduğunda son derece güvenilir ve o çok son derece gerekli işler.
Tabii.
Yani ameliyat ameliyat olmadığınızda bu sefer e, sağlığınızı ötelemiş oluyorsunuz.
Doğru.
Çok küçük de bir not. E, biz tabii hamileler yanında çok yaşlı hastalarımız da var.
Evet, ileri yaş.
Kronik, ileri yaşlı, yani onlar da e, çoğu yerde bilgi bilinmediği için belki kaderlerine terk ediliyor.
Tabii.
İşte yaşı var, masada kalır, işte tansiyonu, şekeri var.
Doğru.
Ama öyle değil. Bizim e, doksan iki yaşında ameliyat edebildiğimiz hastamız var.
Ya.
Evet, gayet de sağlığına kavuştu. Allah uzun ömür versin, ne kadar yaşar ama e, dediğim gibi e, kaliteli hayat, ağrısız yaşam, bir günümüz bile değil mi ağrılı olduğu zaman.
Amin. O ağrıyla da yaşamak zorunda değil yani.
Evet, evet,
Buradan bunu da söylemiş olalım.
evet.
Lomber mikrocerrahi yönteminin bel fıtıklarında diğer yöntemlere üstünlüğü nedir?
Evet, biraz önce bu hani hamilelerde ve yaşı yaşlılarda yaptığımız hastalarda ameliyatlar hep mikrocerrahili olan.
Hmm, bu dediğimiz şey.
Evet, küçük bir yer açıyoruz oradan. Tabii şimdi endomikro cerrahi dediğimiz kapalı ameliyatlar da yapılıyor uzun zamandır. Ee, ancak mikrocerrahi yine de bizim e, alana daha çok hakim olduğumuz, mikro, mikroskop altında daha geniş alanı tarayabildiğimiz son derece güvenli operasyonlar.
Tabii.
Ee, bu hem hastanın ameliyatının sonucunu olumlu etkiliyor, hem erken dönemde mobilizasyon ve işine gitmesini ya da hayatına, normal hayatına dönmesini hızlandırıyor. Hani diğer açık cerrahilere, diğer klasik cerrahilere göre ve uzun dönemde de nüks dediğimiz hani tekrar bir fıtık olma şansını da sıfıra yakın azaltan bir yöntem.
Tabii ki. Hmm. Hmm. Bayağı o zaman konforlu diye düşünebiliriz.
O yüzden evet, konforlu ve son derece güvenilir bir yöntem. Evet.
Ben bir de radyo frekans soracağım. Şimdi ameliyatlı yöntemlere mi girer bu radyo frekans yoksa ameliyatsız dediğimiz yöntemlerden midir?
Evet Bahadır Bey, doğru. Bu aslında ikisinin arası gibi bir şey. Yani bu bir cerrahi yöntem değil. Yani kesmiyoruz, e, uyutmuyoruz hastayı ama bir ağrıyı giderici, kalıcı bir yöntem. O yüzden bunu böyle ameliyatsız tabii ki, ameliyat yok, ameliyat yapmıyoruz ama ameliyat gibi etkili bir e, işlem bu.
Hı hı.
E, bu işlemi de kalıcı tabii bir kere yapılıyor bu işlem.
Kalıcı dediniz bu arada.
Bu e, faset dediğimiz, hani ağrıların biraz önce Özge Hanım'a söylemiştim. Ağrıların ya, çok büyük nedenlerinden biri kireçlenme aslında. Hani fıtık daralmadan ziyade. Bu kireçlenenler faset dediğimiz eklemler, şu eklemler, oynayan eklemler,
Hı hı.
Hı hı.
şuradan belki görünebilir. Aynı parmak eklemi gibi Belde eklemlerimiz var. Biz oturup kalkarken, yürürken, bir şey taşırken bu eklemler üzerinden hareket sağlıyoruz. Bazı meslek grupları, genetik faktörler, özellikle işte taksici kardeşlerimiz ya da oturarak çalışanlar ya da buna benzer iş yapanlar da bu eklemler büyüyor, kireçleniyor ve bunun üzerinde küçük sinirler var.
Tabii.
Duysal sinirler. Bu duysal sinirler gerildiği zaman ağrı yapıyor. Biz bu R F dediğimiz radyo frekansta bu sinirleri lokal anesteziyle bu kireçlenen eklemlerin üzerindeki sinirleri yakıyoruz. Son derece güvenilir bir yöntem ve çok efektif.
Peki bu sinirlere
Hmm.
Efektif.
ihtiyacımız yok mu?
Çok güzel. E bunlar duysal sinir. Yani duysal ne demek? Bizi yürüten, ana sinirlerimiz değil, kasları inerve eden duysal sinirler.
Hmm.
Yani biz bu işlemi yaptığımızda o kasa ya da oradaki alana hiçbir olumsuz etkisi olmuyor.
Olmuyor.
Evet.
Sadece ağrıyı hissetmemizi engelleyecek.
Yalnız ağrıyı hissetmeyi engelliyoruz. E, o da zaten biliyorsunuz hastanın bize geli, yani kireçlenmeden dolayı hasta bize gelmiyor.
E, kesinlikle.
Yani ben hasta hiçbir hasta duymadım ki ben kireçlen, ağrım var diye geliyor.
<laughs> Kireçlenme.
Biz ona bakıyoruz ki kireçlenme var.
Kireçlenme.
Ona bu arada yanlış tanıyla fıtık denmiş, işte başka şeyler denmiş ama biz bu R F'i yapıyoruz.
Kireçlenmesi var.
Çok ciddi olumlu dönüşler alıyoruz. Bu, Evet.
Olumlu dönüşler, çok da konforlu da bir operasyon herhalde, değil mi?
Tabii evet, yani riski, her hayatta her şey bir risk.
Tabii ki.
Trafiğimiz de bir risk.
Ama en azından çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ama bu yok denecek kadar az yani. Evet.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Umarım bilgileri verebilmişim.
Sıradaki